Merhaba arkadaşlar, ben Oruç Tekin Kökdemir. Kravatım şeye girdi, suya girdi.
Niye olmadı?
Kızı kravatı suya gir.
Kravat suya girdi.
Gerçekten mi?
Evet.
Kestik.
Merhaba arkadaşlar, ben Oruç Tekin Kökdemir.
Ben de Arda Berkuçkun. Siyah Giyen Adamlar kanalına hoş geldiniz.
Siyah Giyen Adamlar kanalına hoş geldiniz. Öncelikle geçen video ile ilgili bahsetmek istediğim bir şey var. Biz İHA'larla ilgili bahsetmiştik. Bu yangın söndürme çalışmalarında neden, aslında ondan değil de İHA'lar üreten bir ülke neden yangın söndürme uçağımız yok diye bahsetmiştik. Bununla ilgili ufak bir düzeltme yapalım. Biz videoyu yayınlamadan, çektikten sonra daha doğrusu henüz yayınlamadık. Devletimiz sağ olsun
Kanalı da açmadık.
İHA'ları kullandı yangınlarda. Çok teşekkür ederiz kendilerine. Onun için bir düzeltme yapalım dedik. Şimdi geçelim bugünkü konumuza. Bugün Tokyo 2020 Olimpiyatları ile ilgili konuşacağız. Evet Arda.
Tokyo.
2020.
Evet.
Gayet güzel. Tabii zor dönemler geçirdik. Olimpiyatlardaki aldığımız başarılar bize mutlu etti. Etti mi?
Oldukça etti.
Peki yorumun ne?
Üst üste bir de.
Bayağı güzel madalyalar almışız. Toplam 13 madalya. Burada kaç tane altın?
Kaç tane altın var?
2 altın madalyamız var.
2 gümüş. Geri kalan da bronz galiba.
Evet. 2 altın, 2 gümüş. 9 da bronz madalyamız var.
Çok güzel başarı.
Bunlardan en ünlüsü herhalde Mete Gazoz oldu.
Evet.
Bizi gerçekten mutlu etti. Okçulukta madalyamız yoktu. Daha sonra kadın boksta Busenaz Sürmeneli altın madalyayla bizi gururlandırdı.
Bir de ülkede ilk defa bir kadının madalya. 2 saniye video durdurdum arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Arkadan gelen böyle küçük bir cızırtı var. O masanın üstünde duran, hava sıcak olduğu için çalıştırdığımız pervaneden geliyor. Bir de şu kanala abone olup bir de aşağıdan videoyu like atarsanız çok sevinirim. Video başlıyor. Hale getirdiğini gördüm. Çok iyi bir şey.
İlk defa bir kadın değil ama
İlk defa boksta işte.
boksta. Aynen öyle. Gerçi güreşte de ilk kez oldu bu sene.
Evet.
Bu sene ilkleri yaşadık.
İlklerin senesi bu. Bu sene.
Yani gerçekten gayet güzel oldu.
Onun dışında bronz madalya alanlar da bizi mutlu etti. Güreşte çok güzel bronz madalyalar aldık. Rıza Kayaalp'le, Taha Akgül'le.
İsimleri buradan açamıyor musun?
İsimleri bulamadım orada.
Tamam.
Yani ben izledim olimpiyatta. İstersen sen bakabilirsin.
Bu senans.
Hatice Kübra İlgün tekvandoda. Zaten bunlar aldığımız madalyalardı. Tekvandoda, güreşte bir gelenek haline getirmiştik. Ama bu sene boksta olsun, okçulukta olsun aldığımız madalyalar bizi gerçekten mutlu etti. Benim burada değinmek istediğim bir konu daha var. Olimpiyatlar sırasında Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu gerçekten olimpiyat yarışmacılarımızı yalnız bırakmadı. Ben de belli bir dönem spor yaptım ve spor yaptığım süre boyunca gittiğim yerlerde ailemin olmadığı zamanlarda antrenörümün veya benim yanımda olan bir yetkili kişinin orada beni desteklemesi adeta aile görevi olduğunu gösteriyor. Yani bir baba rolü üstlendi orada. Kendisine de teşekkür etmek istiyoruz. Öyle değil mi?
Aynen. Ben de küçüklüğümden beri babamın sayesinde yazıldığım çoğu kursta çok yanımda olan antrenörlerim oldu. İlkokul zamanlarında basketbola gittim ben 4-5 sene. Beni Bursa'da özel okullarına davet etmişlerdi. Babam asker olduğu için gidememiştim ben de aynı şekilde. O tayin amaçları bir de yaş küçük olduğundan dolayı. Büyüyünce beni bu şekilde yerlere gönderdi. Aileni sevmemezlik, aile bağı kopması gibi şeylerden dolayı şikayetçi olma diye göndermemişler beni.
Evet.
Ama konuşamadım. O şekilde bitirmedim sporumu tabii. Ondan sonra ben yüzmeye gittim. 4-5 senede yüzme yarışlarına falan katıldım. 2-3 tane de madalyam var yüzmede. Altın, bronz. Okullar arası, sonra milli seçmeler falan. Milli seçmelere hiç geçememiştim daha. Yani zor insanlar var yani. O yüzenler çok iyi yüzüyor.
Tabii.
Ben zaten lise 1'de kaç yaşında oluyorduk biz?
13-14.
14 desek 14 yaşında gitmiştim. Adamlar ta ilkokuldan 4-5 yaşlarında suya atlamışlar. Yani o yaşından beri yüzen kişiyi geçmek biraz zor.
Tabii. Yüzmeye gelecek olursak yüzmede de sporcularımız oldu. Ama maalesef yüzmede pek bir madalya getiremedik. Yani tabii ki gösterdikleri direnç gerçekten güzeldi. Ama madalya getiremediklerine de üzülüyoruz.
Benim tanıdığım bir arkadaşım geçen sene ile bu sene arasında da olabilir. Pek bilmiyorum. Görmüştüm ama Instagram üzerinden.
Eski kulübümde yüzüyordu. Milli seçmelerini geçmiş. Kurbağalama 50 metrede.
Evet.
Sonra milli şampiyon da olmuştu diye biliyorum da o çıkmamıştır yani çünkü onlar kendi aralarında olduğu için böyle.
Tabii.
Tokyo yani böyle büyük olimpiyatlar değil. Onlar kendi aralarında milli seçmeleri, milli yarışlar falan oluyor her zaman zaten.
Tabii bir de bildiğiniz üzere şöyle bir şey var. Tokyo Olimpiyatları bu sene ertelendi pandemi sebebiyle. Aslında Tokyo 2020 diyoruz ama 2021 oldu. Ve bu da tabii üzücü olanlardan biri. Bu sene bayağı bir sporcu koronavirüse iyi de hazırlandı ve koronavirüse de yakalandı.
İyi hazırlanmış. Evet, yakalanan çok fazla var.
Yani umarım Japonya bunun tedbirini de almıştır. Yani sporlar esnasında, müsabakalar esnasında.
Güzel.
Birçok ülke katıldı tabii.
Başka ülkelerden başarı yapan kimler var mesela?
89 ülke katıldı. 89 takım. Bunlardan ilginç olanlarından biri Rusya Olimpiyat Komitesi. Rusya kendi adıyla katılamadı. 2020 olimpiyatlarına eğer 2020'de olsaydı, ilginç olan şu, zaten katılamayacaktı. Cezası vardı, doping cezası. Ancak 2021'e ertelenince cezası kalktı. Ancak yine 2020 olimpiyatlarına dahil olduğu için Olimpiyat Komitesi ile beraber masaya oturdu Rusya. Ve bazı kararlar aldılar. Dediler ki Rusya, sen kendi adına katılamazsın. Ancak bayrağının renklerini kullanabilirsin. Ve şöyle aldıkları altın madalyalarda da kendi marşlarını çalamadılar. Çaykovski'nin bir parçasını çaldılar. Bu da ilginç olan olaylardan biriydi olimpiyatlarda. Zaten burada da yazıyor bak gördüğünüz üzere. Rusya Olimpiyat Komitesi. Aynı zamanda ülke olmayarak katılan mülteci grubu vardı. Mülteci takımı. Onlar da bayağı bir etki gösterdi. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, Part 2'de sizlerle beraberiz.
Evet.
Konularımız voleybolculara falan değineceğiz şimdi.
Aynen.
Değineceğimiz birkaç bir şey kaldı. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz. İkinci videoya başlamadan önce Part 2'ye kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına istediğiniz tarz içerikleri yazabilirsiniz.
Daha çok gündem takılacağız ama yani siz de eğer bir şey istiyorsanız tabii ki.
Böyle hoşumuza giden bir içerik tarzı olursa aranızdan onu direkt alabiliriz.
Aynen öyle.
Voleybolcularımız çok güzel başarı elde ettiler. İlk başta bir önceki şampiyon olan Çin'i 3-0 yendiler. Bu gerçekten büyük bir başarı. Yani Çin'i yenmek kolay değil, öyle değil mi?
Çin voleybolunu çok izlemiyorum ama <laughs> yani başarı başarıdır.
Yani düşünsene, bir önceki voleybol şampiyonusun,
He, o öyle bakınca evet. Mesela şey gibi.
yeniliyorsun ilk turda.
Evet. Türkiye'nin Fransa yenmesi gibi büyük bir olasılık.
Aynen öyle. Yani gayet güzeldi. Maalesef sonlara doğru üzüldük.
Kameraman kendini açtı.
Güney Kore'ye yenildik.
Sesim nasıl geliyor acaba? Biraz uzak kaldım sanki mikrofona. Tamam, devam edebiliriz.
Güney Kore'ye yenilmemiz bizi üzdü. Çünkü eğer Güney Kore'yi yenseydik madalya garantisi elde ediyorduk.
Voleybolcular madalyasız mı kapattı olimpiyatı?
Madalyasız kapattı maalesef. Yani gruptan çıktılar ama gruptan çıktıktan sonra ilk maçlarında yenildiler. İtalya'ya kaybettiler. Amerika Birleşik Devletleri'ne kaybettiler. Ama ben Amerika Birleşik Devletleri maçını izledim. Gerçekten çok güzel mücadele ettiler. Yani tabii maçı bak biz kaybediyorduk.
Sonuna kadar terlerini akıttılar.
Çevirdiler. Yani çevirmeye çok yaklaştılar. Son turda Amerika kazandı. Yine Güney Kore maçı da o şekilde oldu.
Eğer bu maçı, dediğim maçı yenmiş olsaydık bir madalyayı kazanma şansımız yine var mıydı?
Biz herhangi bir madalyayı garantiliyorduk.
O maçı da kazanmış olsaydık.
Aynen öyle. Yani çok yaklaşmıştık. Hatta takım kaptanı Eda Erdem Dündar son maçı bir daha olimpiyatlara gelemeyecek kendisi. Yani madalya
Gelememe sebebi ne?
yaşı geçiyor yani tabii.
Ha, yaş. Ben de yaştan dolayı yüzmede okullar arasına gidemiyordum. Bu kısım biraz saçma oldu ama değinmek istedim.
Yani etkiliyor tabii haliyle.
Evet, yaş önemli.
Onun için de çok sıkıntı oldu ama yine de şunu demek gerekir ki çok güzel mücadele ettiler.
Türkiye gibi mücadele ettilerse gerisi sorun değil.
Ben aynen öyle. Türkiye gibi mücadele ettiler. Gerçekten doğru söyledin.
Tek bir yürek, tek bir vatan.
Yani gerçekten öyle. Mutlu ettiler bizi bir yere kadar. Sonunda üzülsek de tekrar bir şeyler elde edebileceklerine inancımız var.
İnşallah bir dahaki olimpiyatlarda.
İnşallah. Bu şekilde. Dur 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 dur.
Videoyu durdurabilirsin. Durdurma, durdurma. Devam ettir. Sen biz buraları keseriz. <laughs> Yemek geldi kameramanın.
Tamam. İyi.
Video açık mı?
Video sanırsam açık. <laughs> Neyse buralar güzel olur.
Bakacağım.
Açık mı?
Konuş bakayım. Açık.
<laughs> Aman çeksin ne olacak.
Amatör oluyoruz işte. Amatör olmasın. Bence yemek geldi. Elif bu kadar hızlı gelebilir mi?
Evet arkadaşlar, Part 3'te sizinle beraberiz. Daha demin voleybolcularla alakalı konuşma yaptık.
Başarılarından bahsettik. Gerçekten mutlu olduğumuzu ifade ettik.
Kazandığımız, yenildiğimiz birkaç maçla alakalı sohbetler etmiştik zaten.
Mücadelelerinden. Aynen öyle. Şimdi bir yavaş yavaş
Biraz daha konuyu kapatmaya doğru gideceğiz.
aynen sıralamalardan bahsedeceğiz. Olimpiyatın kapanışından bahsedeceğiz. Aslında açılışından da bahsetmedik ilk başta. Ondan da bahsedebilirdik.
Hiç fark etmez. Konuyu istediğimiz yere çekebiliriz. Ondan sonra bitiriş.
Aynen öyle. Açılıştan bahsedelim o zaman biraz. Açılışını çok beğendim. Japonya'nın özellikle yaptığı koreografiler, tasarımlar, özellikle teknolojiye dayalı yaptığı bir açılıştı. Ve ben çok beğendim. Bu pandemi şartlarında gerçekten çok güzel hazırlamışlar. İzlemek isteyen arkadaşlar Japonya'nın açılış törenine dair 2021 Tokyo Olimpiyatlarına bakabilirler. Ben çok beğendim. Tavsiye ederim. Sen de izleyebilirsin izlemediysen.
Ben izlemedim açıkçası. Ben sadece şey izlemiştim. O okçu Mete
Yani Türkiye'de birçok kişi izlemedi çünkü bizde bayramın 4. gününe denk geldi sanırsam açılışlar.
o zaman yani tamam, ben o zaman köydeydim zaten.
Evet.
Bizim köyde çok fazla her şeyi çekmediği için kanallar manallar, zorluklar.
Aynen öyle. İşte zorluklar. Yavaş yavaş ileri geçelim o zaman sıralamalara.
Burada da daha demin video sonunda birkaç tane madalyaya denk geldim. Onları sormak istiyorum arkadaşa. Onun ofisinde olduğumuz için madalyaları köşeye koymuş.
Ya aslında çok fazla bir şey değil. Bir futbol madalyam var. Ondan sonra birkaç bilim fuarı madalyam var. Yani daha çok ben spora dayalı değil, bilime dayalı bir şeyler yaptık. Onda da çok önemsenecek bir şey yok. Teşekkür ederim bu arada Arda'cığım.
Rica ederim.
Geçelim mi madalya sıralamasına?
Geçebiliriz.
<laughs> Madalyalardan bahsettik.
<laughs>
Amerika Birleşik Devletleri 39 altın, 41 gümüş, 33 bronzla en çok madalya sahip ülke. 113. Yani 113 madalya almış toplam birinci sırada yer alıyor. Hiç şeyini bozmadı. Sürekli birinci oluyor zaten. Bu Amerika'dan beklediğimiz bir şey artık.
Çin 2 olmuş.
Çin ikinci oldu.
Japonya 3. Büyük Birleşik Devletler.
Büyük Britanya, İngiltere.
Ha.
O da güzel başarı elde etti. Yani Türkiye bu sene 31.
Türkiye kaçıncı sırada?
sırada yer aldı. Aslında biz olimpiyat...
Sayıları bu kadar önemseme Arda.
Başlattın mı?
Başlat. Burayı da kesersin.
Tamam.
3, 2, 1, başla.
Türkiye 31. sırada yer aldı. Bu bizim <laughs> olimpiyatlarda uzun zamandır elde <laughs> edemediğimiz.
<laughs> Gülmek istemiyorum ama istemsiz bir şekilde gülüyorum nedense.
30 değil mi?
30. sıra diyelim.
30'larda yer aldı diyeyim.
30 artı 1 diyelim.
30 ve 32 arasında bir sıralamaya sahip oldu.
30'larda diyeyim. 30'larda diyeyim.
Bence 30 artı 1 daha da iyi.
Türkiye 2 altın, 2 gümüş, 9 bronz madalyayla 13 madalya kazandı. 30'larda yer aldı. Bence bu bizim için gerçekten büyük bir rakam. Çünkü uzun zamandır elde edemediğimiz bir rekoru elde ettik.
Biz kaç şeyle girdik yani şimdi mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde 113 madalya vardı değil mi?
Biz 100'ün üstünde sporcuyla katıldık.
Aynı şekilde Amerikan da mı o şekilde girdi?
Yok, Amerika daha fazla sporcuyla katılmış olabilir. Bizim bazı spor dallarında sporcumuz yoktu. Amerika'nın daha fazla.
Ondan dolayı diyorum.
Tabii.
O zaman sporcu sayısına göre herhalde.
Yani biz bu sene geçen senelere, yani önceki olimpiyatlara kıyasla daha fazla sporcuyla katıldık. Atletizmde çok fazla sporcu çıkarttık. Başka ne söyleyebilirim? Yüzmede sporcu çıkarttık. Okçulukta sporcumuz vardı. Altın madalya getirdi. Yani sporda büyük bir başarımız oldu. Bu da doğal olarak sıralamayı etkiledi ve bizi rakiplerimizin üstüne çıkardı. Yani İran mesela. İran çok güçlü bir rakip. İran 32. sırada. Bizim altımızda. Sonra Yunanistan gene rakibimiz. Katar rakibimiz. Bunlar altımızda. Bizi zorlayan Gürcistan altımızda değil. Gürcistan üstümüzde. Gürcistan güreşte çok başarılı. Judo'da çok başarılı.
Dövüş.
Aynen bu tarz sporlarda Gürcistan gerçekten madalya elde ediyor.
Evet. Ben şeyde gitmiştim.
En
Türkiye'de ilk defa karşılaştığım bir spor dalına gitmiştim. Onu söylemem. Unuttum ben. Jiu-Jitsu diye Samsun'da Türkiye'de ilkmiş zaten. Almanya'dan gelen bir hocaydı galiba. Recep Hoca diye. Ona eğer bu videoyu ulaşabilirse tabii. Ona buradan bol selamlar. Yukarıki taraflarda spor salonunda veriyor kursunu.
Hı hı.
Ona da bir 2-3 sene gitmiştim.
Güzel.
Yüzmeyle beraber.
Etkili oluyor mu? Yani vücut açısından.
Evet, çok garip böyle şey yani vurmadan mesela nasıl diyeyim tamamen kemiği kitlemeye dayalı spor öğretiyordu yani.
Şey gibi mi? Aikido gibi mi?
Yani gibi gibi.
Hı, anladım.
Vurmayla alakalı hiçbir şey yok. Tamamen kemik kitleme. Mesela kolunu uzattı. Bu kolu uzat, yani şöyle yumruk atıyor ya. Yumruk attığında ona verip hemen böyle kilitliyordu falan gibi.
Yani tamamen savunmaya dayalı.
Aynen.
Anladım.
O da Kore üzerinden Türkiye'yi temsil etti. O Instagram üzerinden birkaç tane şeyini görmüştüm. O da birkaç tane başarı elde etmiş öyle. Başarılı bir teknik direktör.
Anladım. Güney Kore büyük başarı elde etti. Macaristan çok büyük başarı elde etti. 12. sırada yer aldı. Ben Macaristan'dan açıkçası beklemiyordum ama gerçekten fazla sporcuyla katıldılar ve katıldıktan sonra da bayağı başarı elde ettiler. Özellikle Macaristan bisiklette falan gerçekten iyiydi.
Biz bisiklet üzerinden katıldık mı bu sene?
Bir sporcumuz vardı sanırım, öyle hatırlıyorum. Yokmuş. Şu an rejiden bilgi geldi. Bisiklette sporcumuz yokmuş. Ben bilgi sahibi değilim, ona bakarız, araştırırız. Yani izleyenler de araştırabilir. Hemen devam ediyorum. Brezilya. Mesela bisiklette madalya aldı. Uzun maraton bisikletinde Ekvador madalya aldı. Birinci oldular. Altın madalya aldılar. Ben onu da canlı izledim. Evet, şu an tekrar bilgi geldi. Bisiklette sporcumuz var. Bunu da bilgi olarak <laughs> alalım.
Evet, arka taraftan araştırmalar sonucunda.
Madalyamız yok. Evet, madalyamız yok ama sporcumuz var. Ben de öyle duydum. Yani yarım bıraktı diye.
Kaç sporcumuz varmış? Top tamamen oraya gitti şu an.
Aynen, o gelene kadar biz de şeyden bahsedelim. Ekvadorlu şeyden. Öne geçti. Bayağı bir yokuş çıktılar. İndiler bisiklette.
Peki kaç gün sürmüştü bu bisiklet yarışı?
Bir gün sürdü. Sabah 6'da başladılar.
İki yarışçımız varmış.
Bisiklette iki yarışçımız var. Tamam. Onu öğrendik.
Bu da güzel bir şey. Yani kendi o bisiklet üzerinde bizim ülkemizi temsil etmeleri bile yeter.
Onu öğrendik. Aynen.
Yani İlla madalya almaya gerek yok.
Aynen öyle.
İnşallah ileriki senelerde.
İleriki senelerde ya zaten böyle bir gelişme gösterdiğimiz zaman devamı da gelir diye düşünüyorum ben.
Bisiklette acaba bu sene ilk defa mı girdik? Yani ileriki geçmiş senelerde hiç bisiklete giren bir yarışçımız falan var mı?
Bilmiyorum.
Onu da ben bir merak
Belki de vardır. Araştırabilirsiniz. Bize de bilgi verirseniz değerli izleyenler sizlere teşekkür ederiz.
yorumlar üzerinden.
Onun dışında şeyi anlatıyordum. Ekvadorlu sporcuyu.
Evet, bir o konuyu kapatamadık. Onu bir şey yapalım.
200 kilometrenin üzerinde bisiklet sürdüler. Maraton yarışında. Yolda gıda takviyesi aldılar. Su takviyesi aldılar. Kimisinin lastiği patladı, kimisi düştü. Yarı yolda bırakanlar oldu.
Yani o tabii bırakılır.
Tabii çok zor.
Kaç kilometre?
Ama gerçekten iyi mücadele ettiler ve Ekvadorlu sporcu aslında favori Polonya olması lazım. Polonyalı bir sporcuydu Pogacar. Favori oydu. Ama o kazanamadı. Ekvadorlu sporcu kazandı ve bayağı farkla kazandı. Hemen peşinden geldiler zaten. Birinci oldu. Gayet güzeldi. Bisiklet yarışı zevkliydi. Bu şekilde izledik. Olimpiyatları sonlandırdık. Gerçekten güzel. Bak Ekvador'da hemen bizim altımızda 36. sırada yer almış. İyi bir oyun sergilemişler. İsrail'den daha çok şey bekliyordum. İsrail 54. sırada yer almış. Daha fazlasını beklerdim İsrail'den. Yani çünkü çalışma açısından onlar da iyiler. Yani başka eklemek istediğin bir şey yoksa
Yani ekleyeceğimiz bir şeyin kaldığını düşünmüyorum ben de olimpiyatlarla alakalı. Ama yorumlar kısmına dediğimiz gibi böyle bizim yanlış söylediğimiz ya da eksik söylediğimiz bilgiler varsa yorumlar kısmına bize bildirebilirsiniz.
her türlü öneriye açığız. Yani tabii ki illaki yanlışlarımız olacaktır. Yanlış söylediğimiz olduysa bizi affedin.
Yorumlar kısmına bir dahaki videonun konusu için önerilerde bulunabilirsiniz bizim için. Kolay olur yani altından.
Olimpiyatları da bu şekilde kapatalım. Size teşekkür ediyoruz.
Aynı şekilde ben de sana teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Eklemek istediğin son bir şey var mı?
Yok.
Tamam.
Kanala abone olup yorumlar kısmına dediğim gibi bir dahaki videonun konusu hakkında bize yardım edebilirsiniz. Videoyu da beğenip bizi mutlu edersiniz emek karşılığında. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
Siyah giyen adamlarla kalın.